Sevgili seyirciler, Pisa Kulesi nerededir? A. Venedik, B. Paris, C. Roma, D. Pisa. Süreniz on saniye.
Pisa.
Çocuklar bugün neredeyiz?
İtalya'dayız.
Emir?
İtalya'nın Pisa şehrindeyiz.
Pisa şehrindeyiz. Batu, peki nereye doğru gidiyoruz?
Pisa Kulesi'nin yanındayız. Pisa Kulesi'ne.
Wow. on bir günlük gemi seyahatimizin onuncu günündeyiz. Bugün İtalya'nın Livorno şehrindeyiz ve buranın limanına park ettik. Amacımız sadece bugün Livorno'yu gezmek değil, aynı zamanda e, yarım saat, yani arabayla yaklaşık yarım saat uzaklıkta olan Pisa şehrine de gitmek. İnşallah iki şehir birden gezeceğiz. Yaklaşık otuz beş dakikalık bir taksiyle yolculuk sonrası Pisa'ya varmış bulunmaktayız. Gerçekten çok güzelmiş, uzaktan gördüğümüzden daha ihtişamlı. Evet, sendeyiz.
Pisa Kulesi hakkında şaşırtıcı ve cidden güzel olan üç bilgi. Birinci olarak Pisa Kulesi cidden böyle eğik olarak yapılmamıştır. Eğik olmasının nedeni zemin yanlış zeminde yapılmıştır. Böyle bir zeminde yapılması beklenilmezdi. Ama zemin niyeyse böyle yapmışlar, öyle olmuş. İkinci olarak yıkılmasın diye kırk beş santimetre düzeltilip güçlendirilmiş bir yer. E, üçüncüsü aslında bir katedralin çan kulesiymiş burası. Katedralden kalma bir yer olarak yapılmış. Sonra oradan e, katedral yok olunca katedralden ayrılıp yeni bir hal yapmaya çalışmışlar ve böyle yapmışlar.
Peki Batucuğum, bu Pisa Kulesi'nin yanındaki katedralin biraz daha önce sanki cami gibi bir havası var, kubbeleri falan var. Daha önce burası cami miymiş?
Hayır, Pisa'daki katedral, yani Duomo di Pisa hiç cami olmadı. Pisa Katedrali bin dokuz yüz altmış üçte inşa edilmeye başlandı ve hep Hristiyan ve Katolik kilisesi olarak kullanıldı. Ancak ilginç bir şey var. Katedralin mimarisinde İslam sanatından etkiler var. Çünkü o dönemde Pisa Akdeniz'de çok ticaret yapıyordu. Arap dünyasından esinlenen sütunlar ve süslemeler katedralde görülebiliyor. Pisa, Roma tarihinden beri çok ünlü bir ticaret alanıdır. Arno Nehri'nin kıyısında yer alan turistik ve tarihi bir yerdir. Galileo Galilei burada doğmuştur ve yer çekimi hakkında tüy, top ve ona benzer aletler gibi eşyalarla yer çekimi için deneyler yapmıştır.
Aa, bu şey o. Vaftiz edilen su, kutsal su mudur nedir? Bak, hani çocukları şey yapıyorlar ya, vaftiz ediyorlar bebekken. Bunun üstünde mi ediyorlar nedir? Kutsal su. Aa, bizimkiler yine gittiler, buldular. Gerek yok kızım, hadi. Ne olmuş? Ne olmuş? Ne yapmış? Gitmişler, olmuş, almışlar. Ondan sonra annesi de bulmuş. Annesi mi bulmuş? Evet. Sokaklar e, yeni, yeni yapılanması çok olan evlerle dolu değil. Tarih kokuyor maşallah her taraf. Pisa'nın etrafı restoran, hediyelik eşya ve bu şekilde küçük şirin konsept tatlı kafelerle dolu.
Ya en azından İtalya'ya geldik, Pisa Kulesi'nin altında, şöyle eğik kulenin altında sanki o düşmeyecekmiş gibi bir fotoğrafım yok ya.
Aşk olsun abla. Ben size öyle bir riske atar mıyım ya? O kule düştü düşecek. Allah Allah. Ama heves ettiğinizi biliyordum. Merak etmeyin. Bak neler yaptırdım sizin için. He, mağdur etmeyiz biz böyle.
Aa, ulan götürmediğin yerde sahte fotoğraf mı yaptırdın?
Ee, Yapay zeka sağ olsun abi.
Hiç abartmıyorum. Pisa'ya vardığımız andan itibaren belki bir saat on beş dakika, bir buçuk saate yakın sadece fotoğraf çekmekle uğraşmışız. Yani yok bacağını kaldır, yok elini dik tut, parmağına eğim ver, açı ver, aman yandan e, düşecekmiş gibi, tutacakmış gibi yapalım, ittiriyormuş gibi yap, altında kalıyormuş gibi yap, kolunu uzat, bacağını tut. Vallahi çok yorucuydu. Yani buraya gidiyorsak ve bu, bu tarz bir fotoğraf çektirmek istiyorsak muhtemelen yanımızda bir profesyonel fotoğrafçı da götürmemiz lazım. Biz etrafa bakındık, öyle biri de yoktu. İnsanların girdiği halleri görmeniz lazım. İnanılmaz e, komik hallere düşüyor insanlar. E, belki şu an albümde e, bir yüz fotoğraf var. Bunun içinde yani toplasan dört beş tanesi <laughs> normaldir ya da değildir. E, işte görüyorsunuz, yok ayağını kaldır, yok itiyormuş gibi yap, altında eziliyormuş gibi yap. Gerçekten burada fotoğraf çektirmekte bir başlı başına ayrı olay oldu. E, Pisa'da şehir merkezinde çok fazla gezme düşüncemiz olmadı çünkü Livorno'yu da kaçırmak istemiyorduk. Buraya geldik, etrafındaki e, yerleşim merkezlerini gezdik. Genelde zaten daha çok işte tarihi eser e, olarak e, işte eski yapılar, mimari, eski mimariler. Bunun dışında küçük alışveriş dükkanları, e, küçük ara sokaklardaki e, çay içilecek, kahve içilecek bir takım kafeler. Ve biz de artık dönüş yolundayız. Livorno'ya tekrar gidiyoruz. Livorno'yu da gezdikten sonra artık gezimizi tamamlayıp gemimize dönmeyi düşünüyoruz. Evet, Livorno'da Via Via Bella, Via Bella Venezia adlı semtte böyle Venedik'i andıran çok güzel kanal görüntülü şekilde karşıda surlarla küçük teknelerin olduğu yerdeyiz.
Livorno İtalya'da deniz, deniz kıyısında bir şehirdir. Livorno kanallarıyla küçük bir belediye benziyor.
Fortezza Nuova Kalesi'ndeyiz. Bu kale şehri denizden gelecek tehlikelere karşı korumak için yapılmış, inşa edilmiş ve etrafı da aynı zamanda kanalla çevrili ve gizli hendekler ve bir takım koruma amaçlı yapılan tümsekler varmış.
Bu kale dört yüz yıl önce yapılmıştır. Ancak şu anda savaş için değil, insanların gezmesi için kullanılıyor.
Evet, Livorno'dayız. Livorno merkezdeyiz. Ve karşımıza böyle bir anıt çıkıyor. Burası neresi Batu?
Bu Livorno'nun limanına yakın bir anıt. Ve tam olarak Piazza e, Micheli'de yer alıyor.
Livorno'yu da az çok gezdikten sonra artık gemiye dönmek üzere yol aldık. Bir yere kadar, bir mesafeye kadar yürüdük. Oradan sonra taksiyi çağırdık. Gemimize vardığımızda artık çok yorgunduk. Roma'ya gitmek üzere gemimiz hareket etti. Ve yarın artık Roma'dayız inşallah. Görüşürüz. Hoşça kalın.